Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Sezonun ilk tişörtünü giydim. Artık yaz geldi. Bugünkü konumuz da arkadaşlar, otomobilimizi nasıl kış geldiği zaman kışa bir ön hazırlık yapıyoruz. Yaz geldiği zaman da yazın neler yapabiliriz? Bunlarla ilgili küçük bir bilgilendirme vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bir defa en önce yapmamız gereken şey kışlık lastiklerimizi artık hani yazlık lastiklerle değiştirmek olmalı arkadaşlar. Tabi burada bazı arkadaşlarım 4 mevsim lastik kullanıyor olabilir. Onların yapacağı bir şey yok diyeceğim ama aslında en güzel arkadaşlar yazın yaz, kışın da kış lastiği kullanmak. Tabi bunun da doğrusu yanlışı, bununla ilgili de bir videom var. Hani ne zaman yazlık, ne zaman kışlık, ne zaman 4 mevsim lastik kullanmalı, bunu da aslında açıklıyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Yazın böyle 30-35 dereceleri eğer görüyorsanız, yani gittiğiniz yerde, kaldığınız yerde bu dereceleri görüyorsanız arkadaşlar, 4 mevsim lastik de size çok da ciddi bir performans sunmayacaktır. Velhasılı ben yine söylemiş olayım. Yani kışlık lastik kullanan arkadaşlarımız artık bir an önce yazlık lastiğe geçmelerinde fayda var arkadaşlar. Bu en önemli yapmamız gereken şeylerden bir tanesi. Çünkü kışlık lastik bizim hem güvenlik düzeyimizi düşürür, fren mesafemizi uzatır, hem sürüş konforumuzu azaltır, ses yapar, hem de arkadaşlar araca fazla yaktırır, hem de lastiğin ömrünü çok ciddi oranda azaltır. Birçok etken bir arada oluyor arkadaşlar. O yüzden kışlık lastikleri artık yazlığa geçmemizde fayda var. Bu da tarih olarak şu an 25 Nisan'dayız arkadaşlar. Aslında zaten çoğu araç yazlık lastiğe geçti bu dönemde peyderpey ama bu sene kış biraz uzun sürdü. Mart ayında tekrar yoğun bir kar yağışı oldu vesaire derken hala da kışlıkları ben görüyorum. Bazı arabalar ya bir hafta daha geçsin sonra bakarız, şimdi olmaz vesaire. Bu bağlamda biraz bekletebiliyor. Bekletmemekte fayda var. Onun harici arkadaşlar yazın biliyorsunuz sıcaklıklar daha yüksek olduğu için aracın hararet yapma ihtimali, aracın nasıl diyeyim ısı transferiyle alakalı problemleri olma ihtimali artıyor. Yani burada yeni araçlar için çokça bu aslında geçerli değil. Yeni arabaların çünkü tesisatları, tertibatları daha nasıl diyeyim problemsiz olduğu için bu hararet daha çok belli bir model yılının altında araçlar için, yani 2005 ve daha aşağısı için diyeyim, daha da önem arz ediyor. Ha, bu demek değil mi 2010'a 2012'lerde bu olmuyor? Tabii ki olabilir ama daha dikkat etmemiz gereken nokta yani 2005, hatta diyelim 2010 ve 6 diyelim arkadaşlar. Çünkü o model yıllarında artık radyatörde aşınmalar olabiliyor, tıkanmalar olabiliyor. Motor içinde işte olumsuzluklar olabiliyor. Conta yanıkları vesaire birçok şey olabiliyor. Su eksiltmedir vesaire. Bunlarla ilgili arkadaşlar takiplerimizi daha iyi yapmamız gerekiyor. Öncelikle aracın kaputunu kaldırıyoruz. Bütün sıvıları olması gerektiği gibi mi? Yağ olması gerektiği gibi mi? Suyu olması gerektiği gibi mi? Bunları kontrol ediyoruz. Eğer su haznesinde bu genleşme kabı dediğimiz o su tankında arkadaşlar bir eksilme söz konusuysa limitlerin içinde bile olsa arkadaşlar takip etmekte fayda var. Eğer limitlerin altına çok hızlı bir şekilde geliyorsa hemen birine ustaya göstermemizde fayda var arkadaşlar. Su azaltıyor olabilir, hortumlarda yarık olabilir, bir yerden kaçırıyor olabilir. Daha kötüsü conta yanık olabilir, pistonun içine veriyor olabilir gibi gibi durumlar arkadaşlar. Bunlar motorun soğutma tertibatıyla ilgili konular. Çok önemli konular. Direkt motorunuza hasar verebileceğiniz konular ve bunların birçoğu aslında siz normal gün içinde şehir içi süratlerde seyahat ettiğiniz zaman aslında çok farkına varamadığınız, nasıl diyeyim, şehir içi süratlerde hani arabanız çünkü çok fazla ısınmadan bir yerden bir yere gidiyorsunuz, geliyorsunuz yahut tam ısıya ulaşıyor ama o ısıda uzun süre kalmaması da bir avantaj sağlıyor olabilir. Yani arabanın hassasiyetini siz şehir içi süratlerde çok anlayamıyorsunuz. Bunun da size dezavantajı şu arkadaşlar. Ne zaman yaz geldi, hadi bir tatile gidelim, hadi memlekete gidelim moduna girdiğiniz zaman arkadaşlar uzun yolda özellikle yüksek süratlere ya bir çıkalım, arabayı da kullanamıyoruz, biraz basalım vesaire ya da normal düşük süratlerde de olabilir. Rampa çıkıyorsunuz, rampa iniyorsunuz. Uzun süreli seyahatlerde arkadaşlar aracınızın hassasiyeti olan parçaları kendini bırakabiliyor. Bunu da işte dediğim gibi bunu da işte eğer uzun yolda hani yolda kalarak deneyimlemek istemiyorsak arkadaşlar aracımızın su tertibatına özen göstereceğiz, dikkat edeceğiz. Bununla beraber normal tabii ki su değil sadece normal rutin bakımları, yağ filtreleri vesaire normal zamanda tabii değişmesi zaten gerekiyor. Onu zaten söylememe gerekiyor. Bu dönemde arkadaşlar klima ile ilgili de şöyle bir husus var. Klima performansınızı bir defa daha doğrusu şöyle, klima yazın sizin için konfor öğelerinin başında geliyor arkadaşlar. Birçok arabada bugün klima var. Klimasız arabalar artık çokça azaldı. Klimanın arkadaşlar şöyle bir durumu var. Bu klima tabii açıldığı zaman motorun gücünden biraz yiyor. Yakıt sarfiyatını bu sebeple biraz arttırıyor. Tamam. Ama buradan verimli bir şekilde soğuma almamız lazım arkadaşlar. Doğru mu? Yani biz eğer verimli bir şekilde soğuma almıyorsak klimayı açtığımızdaki o yakıt sarfiyatını niye karşılayalım? Niye bunu fazladan ödeyelim? Gibi durumlar olabiliyor. Bu durumda da şu var arkadaşlar. Belli zamanlarda, özellikle bunun için 4 sene deniyor. Yani bir klima gazının ömrünün, klima gazı deniyor bu arada ama klima aslında sıvısı, soğutma sıvısı. İçindeki madde aslında bir sıvı. Gaz basılıyor diye halk arasında tabi tabiri bu. Tabi oda koşullarında gaz olan bir sıvı. Normal basınç altında sıvı oluyor. Aracı da sıvı olarak basılıyor.
Bu basınçlı sıvının arkadaşlar bazen radyatördeki ufak kaçaklardan olabiliyor, hortumlardan olabiliyor, belli yerlerden olabiliyor. Bununla ilgili ufak kaçaklardan dolayı bu normalde belli periyotlarda biten ve dolması gereken bir şey değil arkadaşlar. Normalde hiçbir zaman bitmemesi gereken, dolumuna ihtiyaç duyulmayan bir şey. Ama tabii burada şu var. Belli olumsuzluklardan, yazdan, kıştan vesaire bazıları deniyor ki işte özelliğini yitiriyor vesaire. 4 sene buna ekonomik ömür biçiyorlar. Onun haricinde bazen bu gaz kendi kendinden boşaltabiliyor. Yani performansı azalabiliyor. Benim klimamın da performansı geçtiğimiz senelerde gerçekten çok düşmüştü. Yani ben klimayı açıyorum ama soğutması inanın çok yavaş. Hani çok sıcak bir günde araba normal uzun yolda bile aslında bize o serinliği vermemeye başladı. Normal uzun yolda çünkü o kompresörün basıncı artık doğru yere ulaşıyor. Her şey doğru yerde. Artık bizim serinlememiz lazım. Son süratle açılmasına rağmen arkadaşlar serinlik kısmen vermediği koşullar yaratıyordu. O bağlamda klimacıya gittim. Klima gazı doldurumu yaptım arkadaşlar. Çok ciddi bir ücretleri de yok. Ben doldurdum. İşte 150 lira civarındaydı. Bugün de gitseniz yine aynı fiyatlara 200 liralara yapıyorlardı. Belki ben biraz pahalıya yaptırmışımdır vesaire. Klima gazı bakımını yaptıktan sonra arkadaşlar açtığınız klimadan bu defa daha sağlıklı bir verim alıyorsunuz. Daha belki düşük seviyelerde daha iyi serinlik yakalıyorsunuz. Bu bağlamda da kompresöre daha az yük biniyor. Oradan dinamoya, oradan da işte motora, kayışlara vesaire. Birçok anlamda klimanın verimli çalışmasının size yazın avantajı oluyor arkadaşlar. Bu da bir diğer konuydu. Onun harici tabii ki yazlık lastiklerimizi takmamız gerektiğini söyledim ama taktıktan sonra da ya tamam yazlık lastiği taktık, şimdi artık basa bas gidelim. Bu da değil arkadaşlar. Yol ne kadar sıcaksa, hava ne kadar sıcaksa sizin özellikle performanslı kullanımınızda, süratli kullanımınızda, limitlerde kullanımınızda daha fazla lastikte aşınmalar meydana geliyor arkadaşlar. Burada da eğer lastiğinizin yeni olmadığını düşünüyorsanız, yani lastik aldığınızdan belli bir 3-4 sene geçtiyse, belli bir işte atıyorum 40-50 bin kilometre yaptıysa, lastiğinizin eğer ömrü çok yoksa, yani ya bu sene gitti gidemedi falan diye düşünüyorsanız arkadaşlar, bu havalarda bu kadar ciddi performanslı sürüşlere çıkmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Ben vakti zamanında lastiği patlamış bir Passat'la Gaziantep yollarına çıktım arkadaşlar. Bizim şirket araçlarımızdan bir tanesiydi. Lastiği patlamış, yarılmış, tamir olmuyor. Bir tane çıkma lastik alınmış şirket tarafından. O da çok kötü kalitede, bitmeye yakın bir tane lastik basılmış, geçilmiş. Velhasıl ben o araçla Gaziantep'e yola çıktım. Tabii bazı yollarda tabii süratli gidiyorum. Aslında çok da süratli, hani böyle 200-220 ile falan gitmiyorum aslında. Yani 140-150 bandına gidiyorum ama o tek lastiğin ömrü dolmuş arkadaşlar ve ben onu hala da bilmeyerek tabii kullanıyorum. Yolda giderken bir anda pat diye bir ses geliyor. Bakıyorum ki lastik patladı. Yani Dayanamadı artık. Yani o hem sıcağı hem o basıncı hem o yolun oradan yolu biraz daha şeydir bu arada arkadaşlar. Biraz daha pütürlüdür diyeyim. Biraz daha tutuş fazladır ama nasıl diyeyim, sürtünme fazladır, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yolda lastiğim patladı. Siz de bunun gibi durumlarla karşılaşmak istemiyorsanız yazın kontrol etmeniz gereken şeylerden bir tanesi lastik arkadaşlar. Ya yazın lastik önemli değil, ne varsa al geç. Bu yaklaşım doğru değil arkadaşlar. Eğer özellikle uzun yolda araç kullanıyorsanız, uzun yola çıkma ihtimaliniz varsa mümkün mertebe kullandığınız aracın lastiğinin de sağlıklı olduğundan emin olun arkadaşlar. Onun harici klimamızı kontrol ettik, lastiklerimizi kontrol ettik, soğutma suyumuzu kontrol ettik. Genel olarak sıcaklarla ilgili durum bu arkadaşlar. Aracınızın eğer boyasının işte atıyorum eski arabalarda olabiliyor, verniğin atma durumu olabilir, başka durumlar olabilir. Bununla alakalı yani ben kullanmıyorum. Arabam beyaz olduğundan kaynaklı ve verniğidir, korumasıdır, yeteri kadar olduğunu düşünüyorum ama eski model arabası olan arkadaşlarım için doğrudan güneşe koymamalarını tavsiye ederim. Özellikle ön göğüste çatlamalar olabiliyor. İçerinin aşırı ısınması eski parçaları yıpratabiliyor daha da fazla. Mümkün mertebe gölgeleri kollamakta fayda var. Özellikle arabaya binerken ki o sıcaklıktan da tabii nasıl diyeyim, rahatsız olmamak için gölgeye park etmekte fayda var. Burada tek dikkat edeceğimiz konu şu arkadaşlar. Gölge diye ağaç altlarını kullanıyorsak eğer, ağaç altlarında aracı bıraktığımız zaman belli bir reçine olur arkadaşlar. Bu ağacın işte reçinesi olabilir, kuş pisliği olabilir, birçok şey aslında bizi güneşte kalmasından çok daha ciddi tehlikeler yaratabiliyor arkadaşlar. Eğer aracımızı sık sık yıkama imkanımız yoksa ağaç altlarında bırakmamakta fayda var arkadaşlar. Gerekirse açıkta kalsın ama ağaç altında eğer yıkanmayacaksa araba kısa bir süre içerisinde o reçinelerin boyaya çok ciddi zararı var arkadaşlar. Bununla ilgili de uyarmak istedim. Onun harici inşallah yazın kazasız belasız herkes sürüşünü gerçekleştirir. Hız limitlerine, genel trafik kurallarına uymamızda fayda var arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Neticede hepimizin amacı gideceğimiz yere sağ salim varmak, ailemizle beraber mutlu huzurlu bir hayat sürmek. Yolda yaşayacağımız gereksiz aksiyonlara, gereksiz heyecanlara arkadaşlar çok ihtiyacımız yok. O yüzden biraz daha nasıl diyeyim, dikkatli, biraz daha öngörülü, biraz daha yakıt ekonomisini öncelikleyen bir kullanım yapmaya gayret edersek zaten bu söylediklerim birçok şeyden de zaten korunmuş olacağız. Çünkü daha sakin bir sürüş bize daha nasıl diyeyim, düşük bir Motor suyu sıcaklığı sağlayacak. Daha düşük bir yağ sıcaklığı sağlayacak arkadaşlar. Daha sakin bir sürüş lastiğimizi koruyacak, aracımızın diğer aksamlarını koruyacak ve içerideki nasıl diyeyim yolcuların da sükunetini koruyacak arkadaşlar. O bağlamda herkese sakin, mutlu, huzurlu sürüşler ben arkadaşlar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki videoda yine böyle hani gündemi ilgilendiren güncel konularda video çekmeye özen göstereceğim. Bu arada şununla ilgili de ufak bilgi vermek istiyorum. Yani bu video tertibatı ile ilgili bazı şikayetler olabiliyor. Hepsine hak veriyorum. Çünkü hala da uyduruk bir telefon tutucusuyla videoları çekmeye çalışıyorum. Birkaç tertibat aldım ama onlardan da inanın çok memnun kalmadım. Ciddi de para verdim aslında. Yani doğru ürünü bulamadığımı düşünüyorum. Biraz daha onları araştıracağım. Daha doğru açılardan, daha doğru ürünlerle çekim yapmaya çalışacağım. Şu an için eldeki koşullar bunlar. Bunları da maruz görün lütfen. Onu da söylemiş olayım. Yani ilgileniyorum, konunun üzerindeyim ama biraz daha vakte ihtiyacım var. Yani neticede bu benim profesyonel ilgilendiğim bir alan değil. Buna hem kaynak ayırırken hem zaman ayırırken bazen nasıl çok esnek olamıyorum, öyle söyleyeyim. Ama aklımın bir köşesinde her zaman işlerim müsait oldukça, zamanım el verdikçe buraya da gereken özeni göstereceğim arkadaşlar. Bununla ilgili tabii ki izlenmeler, beğenmeler vesaire bunlar da önemli. Hani bunlar oldukça ben daha fazla tabii ki buraya zaman ve kaynak ayırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diliyorum arkadaşlar. Şurada daha bir durduracak yer arıyordum. Orada da durdurabilirim.